Şimdi Kanal İstanbul'a gelelim. Kanal İstanbul'da biliyorsunuz 26 Haziran'da ilk köprünün ilk temeli atılacak. Peki muhalefet karşı çıkıyor ve muhalefet bu kez orada iş yapacak müteahhitleri uyardı. CHP lideri Kılıçdaroğlu da Sayın Ahmet Davutoğlu da benzer cümleler kurdu. Dedi ki Davutoğlu, iktidar gittiği gün bunun maliyeti size ödetilir.
26 Haziran'da Kanal İstanbul'un ilk köprüsünün temelini atacağız.
İstanbul'un gündeminde beton kanal yoktur.
Hiç kimse Kanalİstanbul olayına girmesin. Parasını vermeyeceğiz.
Müteahhit firmaya sesleniyorum. Sakın ha sözleşme hukuku var, devletle sözleşme yaptınız diye düşünmeyin. İktidar gittiğiniz gün bunun maliyeti size ödettirilir.
İktidar Kanalİstanbul için geri sayım başlattı, muhalefet ses yükseltti. CHP'den ve Gelecek Partisi'nden ihaleye girecek firmalara uyarı geldi. 26 Haziran'da projenin ilk köprüsünün temeli atılacak. Ahmet Davutoğlu'na göre o köprü için de ihaleye çıkılmadı.
Cumhurbaşkanı'na söylüyorum, Ulaştırma Bakanı'na söylüyorum. Suç işliyorsunuz, suç.
Bütün engellere ve engellemelere rağmen Türkiye'nin stratejik hamlesi olan bu projeyi yalnızca ülkemize değil, dünyaya kazandıracağız.
Yapım ihalesi yapılmamış bir projeyi başlatmak suçtur. Yasal bir suçtur. Bunun hesabını verirseniz, daha önce yapılmış bir deplase ihalesini köprü ihalesine çevirmek suçtur. Çünkü mahiyeti değişen yerde ihalenin yenilenmesi gerekir.
Ulaştırma Bakanı Adil Karaismailoğlu 26 Haziran için net konuştu. Ancak Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu'na göre ihale olmadan köprü temeli atılması suç. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu ve Halk TV'ye konuşan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ise sadece köprü değil, projenin geneline yatırım yapmayı düşünen tüm müteahhitlere seslendi.
Bu işe niyet eden, bu işe para veririm, bu ülkeyi borçlandırırım diyen her aklın oturup bin kez daha düşünmesini öneririm.
Ha diyorlarsa ki biz gireceğiz. Allah'ın izniyle iktidar olduğumuzda bir sefer onlarla ilişkiyi keseceğiz. Ülkesiyle de ilişkiyi keseceğiz. Kardeşim siz bizim devleti soyuyorsunuz. Ben soyguna göz mü yumacağım?
Özellikle yurt dışında projenin ilgi gördüğünü sık sık dile getiriyor hükümet. İlk köprünün temeline 6 gün kala tartışmanın çerçevesi uluslararası boyutta.
Bunun muhatabı ne bu ülkede ne de uluslararası düzeyde olamaz. Sonsuz mücadelemizi de vermeye devam edeceğiz.
83 milyon kişi bir avuç haramzadeye hizmet edecek konuma getirilemez. Türkiye Cumhuriyeti Devleti talan edilecek bir ülke değildir.
Hep beraber Kanal İstanbul'a karşı direnmek zorundayız.